İsteseydim Kumsal'ın da Yelda'nın da canını acıtırdım. Ama vicdan işte. Şimdiye kadar birçok can aldım. Hiçbirinde vicdanım sızlamadı. Şimdi bugün seni öldüreceğim. Sonra da güzel bir uyku çekeceğim.
Ben Özlem'e bir şey yapmadım.
Öyle mi? O zaman bütün gerçekleri anlatalım. O gün Özlem'le yemeğe çıktınız. İlk randevu. Romantik. Eğer o gün yanından gitmeseydin, Özlem'e hiçbir şey olmayacaktı. Eğer o gün onu terk etmeseydin, Özlem'in canı yanmayacaktı. Özlem'e, benim canıma, kardeşime, bütün dünyayı yakmak istedim. Aa! Sen kardeşimi bırakıp gitmeseydin böyle olmayacaktı. Hepsi senin suçun. Hepsi senin yüzünden.
Ne oldu o gece Batu? Yalvarırım anlat.
Özlem dur. Özlem dur. Dur.
Özlem. Ben o gece senin yanına dönemedim. Dönmek istedim. Ama dönemedim. Günlerce hastanede kaldım. Sırf 3 kuruş borcum yüzünden. O gün İzmir'in kıyım günüydü. Benim gibi 10 kişiyi daha öyle dövmüşler, işkence etmişler. Birinin eline bir tane liste gitmiş. Borçlular listesi. Adam da kıyın demiş. Önünüze kim çıkarsa kıyın. İsimlere bile bakmamışlar.
Liste bu abi.
Gerekeni yapın.
Anlaşıldı.
O adamlar kimdi biliyor musun Özlem? Abinin adamlarıydı.
Özlem bilmiyordum. Yemin ederim bilmiyordum. Yemin ederim bilmiyordum.
Ben o yüzden o gece gittim. Beni telefonla arayarak pusuya çağırdılar. Özlem ben seni asla orada öyle bırakmazdım. Ondan sonra günlerce seni aradım. Okula gittim, sordum, soruşturdum, yok. Ben sana asla zarar